Sweep fiili süpürmek ya da hızla yayılmak anlamına geliyor. Past hali swept, past perfect hali ise swept. Her sabah yerleri süpürür cümlesi. Kim o? She sweeps. Present tense çünkü. She sweeps the floor every morning. O her sabah yerleri süpürür dedik. Akşam yemeğinden sonra mutfağı süpürdü. Kim o? She ile başlayalım. She swept. O süpürdü. Nereyi? Mutfağı. Belirli bir mutfaktan bahsettiğim için the kullandım. The kitchen. She swept the kitchen after dinner. Akşam yemeğinden sonra mutfağı süpürdü. She swept the kitchen after dinner. Festivalden sonra sokakları süpürecekler cümlesi. Kim? Onlar. They will, gelecek zamanlı bir cümle çünkü. They will sweep the streets. Onlar caddeleri, sokakları süpürecekler. After festival. Festivalden sonra sokakları süpürecekler. Benim için bu odayı süpürebilir misin? Yapabilir misin? Edebilir misin? İngilizce'de can ile ifade edilir. Can you sweep this room? Bu odayı süpürebilir misin? For me. Benim için süpürebilir misin? Can you sweep this room for me? Benim için bu odayı süpürebilir misin? Dedik. Sweep, süpürmek demek.